Evet arkadaşlar, bugün Traffic Racer adında bir oyun oynayacağız. Evet. Şimdi oynamaya başlıyorum. Böyle telefonu hareket ettirince dönüyor falan. Evet, başladık şu an. Hızlı gidiyor arabamız. Combo yaparsak iyi olur. Aga be. Vurduk, combo yapacağız diye vurduk. Evet. Of arkadaşlar. Yine combo yapacağız diye vuruyordum. Evet, şu an gidiyorum ben. Dikkatli olmamız lazım arkadaşlar bu oyunda. Arkadaşlar, e, oyunu yükleyip oynamak isteyenler için oyunun adını söyleyeyim. Traffic Racer yazarsanız zaten çıkar hemen. Trafik, yani trafik yarışı yazarsanız da çıkar arkadaşlar. Yani Türkçesi ile İngilizcesi aynı çıkıyor zaten. Oyna, ya, oynamak isteyenler için tavsiye. Güzel oyun arkadaşlar. Evet, yandık arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu yeni, oyuna daha yeni başladığım için o kadar iyi değilim. Evet. Fren yaptık. Gidiyoruz şimdi. Evet. Arkadaşlar her gün video atamayabilirim. Ama her gün video atmaya çalışacağım. Brawl Stars videosu, futbol videosu, Traffic Racer videosu atacağım. Arkadaşlar bugün futbol videosu da gelecek. Ama izlemenizi isterim yani.
Ama yine de abone olup like atarsanız çok sevinirim. İzlerseniz eğer. Arkadaşlar bayağı ilerledik bu arada. Çok iyi. Fren. İlerliyorum. Combo yaptık arkadaşlar. Çok dikkat, çok dikkat, çok dikkat. Arkadan vurduk arabaya ama bize bir şey olmadı. Fren yaptığımız için. Evet gidiyoruz. Arkadaşlar yavaş olmalıyız. Yani hızlı gidersek iyi. Ama bir yerde yavaşlamamız da, da yavaşlamamız da lazım. Söyleyemedim. Dilim sürçtü. Reklam. He arkadaşlar bir de söylemeyi unuttum. Stumble Guys diye bir oyun var. Onu da oynayacağım. Video atacağım. Eminim ki birçoğunuz biliyordur. Bilmeyenler için söylüyorum. Evet hızlıyız. Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar şu an ah be, çok kötü oldu. İyi para kazandık. Sizlerle bugün bir araba da alacağım. <coughs> Evet. Arkadaşlar sizinle bu arabayı aldık. Evet. Sarı, mavi olsun. Başlıyoruz yine oynamaya. Arkadaşlar vurduk. Biraz daha oynayalım. Evet. Gidiyoruz. Evet, gidiyoruz. Arkadaşlar yani bir sürü oyun var da hepsini söylemeyi unutuyorum. Nulls Brawl oynayacağız. Squad Buster oynayacağız. Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar daha var, aklıma gelmiyor. Buldukça oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öldük daha demin. Evet gidiyoruz. Hızlanalım. Arkadaşlar pazar günü video atamayacağım. Shorts videosu atarım. Oyun videosu atamayacağım pazar günü. Reklam çıktı. Reklam bekliyoruz. Bir bitmedi şu reklam ya. Aha, sonunda.
Arkadaşlar ya. Vurduk yine arabayı. Arkadaşlar eğer bu skoru on binin üstüne çıkartırsak video biter. Durdum. Arkadaşlar ya aradan geçmeye çalışacaktım. Olmadı. Hadi. Yavaşlamalıyız. Çıktık aradan. Ve arkadaşlar video bitecek. Çünkü on binin üstüne çıktık. Ama öldüğümüz zaman, yani arabayı vurduğumuzda biter. Hem de on binin üstüne çıkmış olduk. Bayağı hızlandık.
Arkadaşlar video bitmek istemiyor adeta. on yedi bine çıktık. Hala yanmadık. Arkadaşlar son anda yavaşladık. Arkadaşlar ya arkayı vurduk. Evet arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Hepinize görüşürüz. Bay bay.